Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da. Koronavirüse karşı alınan tedbirler kapsamında 81 ilde uygulanan hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasına dair açıklama yapan İçişleri Bakanı Soylu, denetimlerden elde edilen ilk sonuçlara göre vatandaşlar kısıtlamalara riayet ediyor, dedi. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınına karşı hafta sonu gün boyu uygulanacak olan sokağa çıkma kısıtlaması dün gece 21.00 itibarı ile başladı. Pazartesi sabahı saat 5'e kadar kesintisiz devam edecek. 56 saatlik sokağa çıkma kısıtlamasına ilişkin, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan açıklama geldi. Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'nde gerçekleştirilen sokağa çıkma yasakları genel değerlendirme toplantısına katılan Soylu, önce kısıtlama ile ilgili son duruma ilişkin bilgi aldı. Toplantı sonunda açıklama yapan Bakan Soylu, kısıtlamalar çerçevesinde toplam 20.101 uygulama noktamız var, 78.873 kamerayla tedbirler takip edilmektedir, dedi. Denetimlerin 78.873 kamera ile takip edildiğini belirten Soylu, elde edilen ilk sonuçlara göre vatandaşların kısıtlamalara riayet ettiğini bildirdi.
Aldığımız tablo, elde ettiğimiz sonuç vatandaşlarımızın özellikle kısıtlamalara riayet ettiği konusundadır. Vatandaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bu uygulamalara riayet ettiğimiz sürece bu musibetten bir an önce kurtulacağız. Şu anda 95.630 emniyet personelimiz ve jandarma personelimiz ve yine düzeltiyorum 95.977 emniyet, jandarma ve sahil güvenlik personelimiz görevinin başındadır. Allah yardımcıları olsun. Allah kolaylık versin. Burada şunu da söylemek istiyorum. Bu meselenin başından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız 4 kural ortaya koydu. Bunlardan bir tanesi kamu düzeni ve kamu güvenliğinin hiçbir şartta aksamaması. Bunların ikincisi özellikle ekonomik sürdürülebilirliğin sağlanması, vatandaşımızın günlük ihtiyaçlarının karşılanması, ihracatımızın, üretimimizin devam etmesi için üretim ve tedarik zincirinin sürdürülebilirliği. Bunların üçüncüsü ki en önemlisi, sağlık sisteminin ayakta kalması ve sürdürülebilirliğinin devamı. Yine sosyal izolasyon, yani Temizlik, maske ve mesafeyi temin edebilmek ve yine aynı zamanda bir taraftan filyasyon çalışmalarının bunun içerisinde devam etmesi, yani temasların takibi ve yine aynı zamanda pozitif vakaların evlerinde, hastanelerinde ve bulundukları yerlerde takibi. Sosyal izolasyon kavramı altında da dördüncü olarak bunları sağlamaya çalışıyoruz. Bu konuda Vefa Sosyal Destek Gruplarımız, bu konuda seyahat birimlerimiz, seyahat kurullarımız, Alo 199'umuz ve yine e-başvuru sistemimiz sürekli açıktır. Bir taraftan bu ülkemizin biraz önce bahsettiğim dört kuralı konusundaki sürdürülebilirliğini sağlayabilmek, hayatın olağan akışı konusunda bunu sağlayabilmek iradesini Allah razı olsun tüm arkadaşlarımız göstermektedirler. Herkesin büyük bir gayreti, büyük bir mücadelesi var. Tüm imkan ve kabiliyetimizi de buraya serdettiğimizi, ortaya koyduğumuzu ifade etmek isterim.